Ezel?
Cengiz?
Ezel bitti mi sandın? Yendin mi sandın beni ha?
Bitti zaten Cengiz. Yendim.
Peki. Bir dinle o zaman.
Taksi! Önce ben dedim. Hayır ben dedim. Ben.
Arkadaşım zannettim ben seni. Ama senin bana yaptıkların var ya. Senin bana çektirdiklerin var ya. Ben senin kim olduğunu anladım artık. Şimdi sen benim kim olduğumu anlayacaksın.
Anahtar.
Nereye?
Cengiz hapisten kaçmış.
Şaka mı yapıyorsun?
Anahtar Kamil.
Nerede olduğunu nereden biliyorsun?
Ben olsam ilk oraya giderdim.
Ezel?
Eyşan, panik olacak bir şey yok.
Ne oldu?
Dikkatli olalım diye arıyorum. Cengiz dışarıda kaçmış.
Ne?
Sana gelebilir. Önce sana gelecektir. Ama merak etme, ben yoldayım. Ben sadece dikkatli olalım diye. Eyşan? Eyşan? Eyşan?
Ben geldim karıcığım.
Nasıl çıktın sen?
Ben Cengiz Atay'ım. Çıkarım. O yüzden sevmiyorsun beni.
Cengiz. Hatırlamıyorum. Bir saat falan oldu. Bir saat oldu. Bilmiyorum, koyu renk böyle. Hiç
Eyşan? Tamam canım. Geçti, geçti. Buradayım ben. Buradayım ben, tamam. Buraya mı geldi? İyi misiniz? Evdekiler nerede?
Can uyuyor. Duymadı. Elif yanında şimdi. Bahar yok zaten.
Sana bir şey yaptı mı?
Üstüme geldi. Gözleri böyle bir acayipti. Üstüme geldi. Sonra polisler geldi zaten.
Öldüreceğim seni.
Ama tehdit gibi demedi Ezel. Öldürecekti. Gözleri.
Şşş. Tamam, sakin ol, sakin ol. İşte.
Polisler peşinden gitti.
Merak etme. Kimseye bir şey olmayacak. Eyşan. Eyşan, bak gözlerime. Sana bir şey yapamayacak, tamam?
Ezel ateş ettiler Ezel.
Eyşan, tamam, tamam, tamam canım. Tamam, tamam.